Uzaklaştırmaya çalışıyor Tekin. Tekin şutu ve top üstten dışarıda. Erol. İbrahim. Adana Demirspor takımının atağı Ziya. Ulvi'nin ters kafası Ziya. Ziya ve topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın yirminci dakikasında Ziya'nın bu golüyle Adana Demirspor Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyor. İbrahim'in pası. Ulvi. Ziya topla buluşuyor. Kaleci Zalat'la karşı karşıya Ziya. Dakika yirmi ve Adana Demirspor'un ilk golü. Adana Demirspor golden sonra yine atakta. Ziya topla buluşuyor. Ziya. Ziya kaleci Zalat'ı geçen top gol çizgisinin hemen önünde defans tarafından kontrol ediliyor. Metin. Metin'in kaptırdığı top ve Adana Demirspor atağa başlıyor. Ziya. Ziya, kaleci Zalat'ı geçen top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikası ve bu golle fark ikiye çıkıyor. Adana Demirsporlu taraftarlar ve seyirciler sevinç içinde. Metin pası veriyor. Ziya topla buluşuyor. Karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikası. Beşiktaş defansında bir anlık boşluk. Kaleci Zalat'ı geçen top filelere gidiyor ve fark ikiye çıkıyor. Metin. Metin'in pası. Beyaz. Kaleci Fatih. Köşe atışını Beşiktaş takımı kullanıyor. Defans topu uzaklaşıyor. İbrahim. Topla buluşan Metin. Orta Ziya. Ziya kaleci Zalat'ı geçen top. Zalat ikinci hamlede top kontrol ediyor. Mehmet. Mehmet'in ortası. Metin şutu kaleci Zalat'tan dönüyor. Turan, Samet ve kaleci Zalat. Gökhan. Ali. Kaleci Fatih top kontrol ediyor. Karşılaşmanın sonucu Adana Demirspor iki, Beşiktaş sıfır.